Bu arkadaş benim hakkımda benle birlikte konuşuyor. Ben yoksam da o benle konuşuyor. İşte ee, Hanifi beni açtı. Efendime söyleyeyim, elini aldı. Ve benle birlikte yazmaya başladı. Yazdık, yazdık, yazdık. Ne oldu? Beraber yazdık, beraber çektik, beraber üzüldük, beraber eğlendik. Ve bu yüzyıllar geçse de beraberliğimizi hiç bitirmeyecek bir hale getirdi. Daha çok benim ortaokul sonlarına doğru lise gibi başladı dolma kaleme ve yazmaya merakım. Gerek çevrem gerekse sevgili babamın da el yazısı çok güzel olduğu için her zaman onun gibi yazabilir miyim veya onun gibi imza atabilir miyimle başlayıp devam eden süreç daha sonraki eğitim hayatı, eğitim hayatında sanat okulunun etkisi bunu biraz daha farklı noktalara getirmiş oldu. Bir gün derste sevgili Türkçe öğretmenim Murat Koşar, onunla da hala görüşürüz. İşte şöyle bir soru yöneltmişti. İşte genelde kız öğrencilerin yazıları güzel olur, erkeklerinki dağınık olur diye. Ben de işte tabii o dönemki haliyle tebeşirle yazıya bir e, sevdiği bir sözü yazmıştım. Ondan sonra görünce e, ders bitmiştir arkadaşlar deyip bunu kim yazdı? İşte ben yazdım vesaireden devam edip sonra kalemle de yazmalısın deyince e, bize de yakın olan Tahtakale'de sevgili Osman Çelik'in babasının olduğu dükkana geldim. Dedim işte bana bir tane kesik uçlu yazabilen bir kalem lazım. Onlar da tezgahtan bir Parker Vektör verdiler. Böylece ilk kalemi almış olduk. Tabii dolma kalemle yazıyor olmak daha keyif vermeye başladı. Çünkü öncesinde işte kurşun kalemi bıçakla aç, onu yatay hale getir, keskin yani kesik uç verecek kıvama getir. Ondan sonra yaz, bozuluyor, bir daha aç. E, bu e, akışı sağlamak dolma kalemle daha iyi oldu. Eve geldiğimde ki benim ücretsiz terapistim e, dolma kalem ve kağıt. Üniversite yıllarımda da bu hep böyleydi. E, bir şeyler yazıyor olmak, bir şeyler çiziyor olmak e, hep rahatlatmış ve keyif vermişti bana. E, ama e, Okul ve sonrası e, hep sadece e, hani yeni bir kalem çıktığında tabii şimdiki kadar e, takip etmiyorduk. Hem e, iş hayatı, hani bir şeyler kazanmak, e, gerek bir e, kaleme veya bir e, ürüne ulaşmanın da e, zorlukları o dönem daha fazlaydı. Çünkü işte İstanbul'da kırtasiye sayısı belirli yerlerdeydi. E, dolma kalem satan dükkanlar farklı yerlerdeydi. E, günümüzde tabii dünyada ilk çıkan, yani dünyada çıkan bir kalemi birkaç saat sonra herkes görebiliyor. Ama o dönem öyle değildi. Yani e, mesela şunu örnek vereyim. İşte e, Pilot'un paralel pen e, kalemi e, ben ilk gördüğümde yani bu nasıl bir şey deyip e, çok merak etmiştim ve uzun yıllar Türkiye'ye gelmemişti. O dönemki kırtasiyeye sorduğumda işte belki gelecek, belki gelmeyecek. Efendime söyleyeyim, e, Türkiye'de bir e, karşılık bulamayabilir ve bu sayede Türkiye'ye gelmez denmişti. Yurt dışına giden e, işte öğrenci olan abilerimizden rica etmiştim o dönem. E, sağ olsunlar bana bir takım getirmişlerdi. Uzun yıllar onu kullandım. Yani ben e, Pilot Paralel Pen'i kullandıktan belki e, dört beş yıl sonra Türkiye'ye gelmeye başladı. Daha sonra işte çalışıp iyi noktalara gelmeye başlayınca bir kalemden fazlasını görmeye başlıyorsunuz. Yani işte daha önce aldığım kalemler genelde işte nüanslı olan veya e, hobi olarak başlamış olduğum kaligrafiyle alakalı olan kalemlerdi ve e, yani kimine göre var, kimine göre olmayan bir koleksiyon e, şeklinde değil ama daha çok iş kalemi olarak alıyordum. Her zaman e, zihnimin köşesinde, kalbimin köşesinde hep nüanslı uçlar yer etmiştir. Yani e, düz yazan bir e, medium uçtansa ben e, kesik uçlu bir e, ucu her zaman daha çok tercih etmişimdir. İşte e, veya esnek yazabilen bir ucu bulup onunla yazmak daha keyifli olmuştu. Biraz daha dar e, açıyla benim e, kalem alma e, durumum başladı. Özellikle esnek uç benim koleksiyonumda daha farklı bir noktaya getirdi. Belirli dönem kalem aldığım için, yani işte bin dokuz yüz ve bin dokuz yüz otuzlu yıllarda e, kalemler aldığım için mesela az bilinen veya hiç bilinmeyen veya bilinen markalar da oluyor. İşte bunların e, başında mesela Waterman e, daha çok aldığım kalemler. İşte Montblanc'ın e, safety modellerini daha çok e, severek alıyorum. İşte Conklin'in e, özellikle işte o dönemde üretmiş olduğu Crescent Filler modellerini tercih ediyorum. Çünkü hakikaten yazım e, kalitesi ve e, rahatlığı çok fazla olduğu için tercih ediyorum. bin dokuz yüz ve bin dokuz yüz kırklı yıllarda üretilen kalemlerin çoğunu incelediğimde yani mutlaka aşırı bir e, mühendislik, aşırı bir e, tasarım ve e, sanat anlayışı içeriyor. Yani işte mesela e, şunu baz alacak olursak, efendime söyleyeyim, e, işte bin dokuz yüz yirmilerde üretilmiş olan bir Montblanc e, dolma kalem. E, kendisi o dönemki işte safety e, pen olarak adlandırılan, içerisinde bir e, burgu sistemiyle ucu yukarıya çıkaran, yukarı çıktığında e, buradaki mürekkepi haznesini tıkayan ama yazıma mani olmayan bir mühendisliği var bu kalemin. E, ve bu kalem e, bin dokuz yüz otuzlu yıllara kadar çok iyi dönemini yaşamış. Daha sonra işte özellikle işte savaş ve daha sonra e, küresel e, ekonomik sıkıntılardan dolayı bundan vazgeçilmiş. Daha sonra farklı tasarımlar, farklı dolum sistemleri denenmiş e, ve üretimi bitmiş. E, ama hani bundaki zerafeti, yani sadelikteki zerafetini, işte mühendislik, mühendislikteki zerafetini görünce e, günümüz kalemleri hep bana biraz daha az göz kırptı. E, yani bundan, bunun verdiği çekiciliği hiçbir zaman alamadım. Yani tabii bunda belki şeyin de etkisi olabilir. Yani e, geleneksel sanatlarla uğraşmış olmanın, hep eski e, sanatlarla uğraşmış olmanın da belki bir etkisi olabilir. Onu tam <laughs> kestiremiyorum ama e, yani bizimki bit pazarının nur yağdırma sevdası da denebilir aslında. Esnek uç merakım başlayınca işte ilk e, almış olduğum e, kalem işte bir e, yabancı internet sitesinden satın almıştım. E, bir Onoto e, De La Rue, e, bir İngiliz kalemi. E, plunger dolum sistemiyle e, çalışıyor. Yani vakum, aslında vakumla çalışan bir e, sistemi var. İçindeki şırıngayı itip e, havayı boşaltıp içine dolum sağlıyor. Bu uçların daha çok işte özellikle bin dokuz yüzlerin ve bin dokuz yüz kırka kadar olan dönemlerde çok iyi üretildiğini, daha çok mücevher mantığında üretildiğini, tasarımların mücevher mantığında yapıldığını gördüm. E, ve bu beni daha çok e, O dönemin kalemlerini almaya yönlendirdi. Benim arzu ettiğim e, uç ve yazım e, konforunu sağlayan uçlar hep o dönemde üretilmişti. Aldığım kalemler de hep bu doğrultuda oldu. Mesela diyelim ki çok sevdiğim bir dolma kalem satın aldım. Yazımı da fena değil ama arzu ettiğim inceliğe sahip değil. O, o olduğu zaman da e, bir zihni sinir projesi devreye giriyor ve e, ucu müdahale e, ediyorum. Yani nasıl bir müdahale ediyorum? İşte e, diyelim ki fine bir uç satın aldım. E, kalemin ucun esneme kabiliyeti güzel ama arzu ettiğim inceliği ve kalınlığı yakalamıyorsa yani ufak e, rötuşlarla onu E F'ye getirip e, daha iste, istediğim e, kıvama sokuyorum. E, ve haliyle hani işte dengesini, işte dış görüntüsünü beğendiğim kalemi bu sayede elimde tutmuş oluyorum. E, aksi halde belki o ucu yüzünden e, o kalemi alamayacağım ve mutlaka gönlümün bir tarafında o kal- kalacak. Tabii e, bazen arkadaşlar diyorlar işte ya işte bizim uçlarımızı yapar mısınız? Yok diyorum. Şimdi kendi ucum olduğu için biraz daha hoyrat davranabiliyorum. Ha, çok şükür şu ana kadar bozduğum uç olmadı ama yine de e, kendi ucum olursa daha rahat oluyorum. En azından e, kendi gönlümü kendim kırıp kendim tamir edebiliyorum da başkasınınkini kırmayı asla istemem. Tabii dolma kalemin e, yan argümanları da çok önemli. Yani hani e, mürekkep kısmında ben çok takılmıyorum. Yani hani benim için sadece e, renkli bir şey veriyor olması bana, bana yetiyor. Çünkü e, yazdığımı görmem benim için e, kafi. Ama işte e, bazı arkadaşlarım işte renk tonlarına varıncaya kadar, efendime söyleyeyim işte revnaklarına varıncaya kadar e, farklı e, sevgilerle bes- besleniyorlar mürekkepten. Ama benim için sadece renk veriyor olması kafi. Çünkü hani zaten birçok rengi yıllarca kullanmış olmanın e, verdiği bir e, göz aşinalığı var benim için. O yüzden hani işte beyaz zemine hafif kirli yazması benim için yeterli. E, tabii bu da e, beni birazcık hani mürekkep bilgisi konusunda geriye atıyor. Yani renk olarak, çünkü hani çok fazla e, marka var, çok fazla üretici var, çok fazla renk tonu var. E, daha az bilmek biraz daha mutlu ediyor beni. Yani e, sevgili İlber Hoca'nın dediği gibi e, bazen cehalet mutluluk olabiliyor yani.
Önemli bir husus var ki kağıt. Yani kağıt meselesi hakikaten çok sıkıntılı. Yani niye sıkıntılı? Çünkü işte belki bundan yirmi beş otuz yıl önce üretilen her kağıt mutlaka hani dolma kalem yazacakmış kalitesinde üretiliyordu. Ama bu son dönemlerde işte dolma kalemin belki kağıt üreticileri tarafından az kullanılıyor hissine kapılmasıyla daha çok tükenmez de sanki insanlar yazıyormuş gibi algılayıp dolma kaleme uyumsuz hale geldi kağıtlar. Yani ben hatırlıyorum işte çocukluğumda hani dolma kalemle bir kağıdı yazdığım zaman kanamı hatırlamıyorum. Ama şu anda o kadar çok değişti. Belki bunda tabii teknik bilgi olarak çok fazla vakıf değilim ama e, işte geri dönüşümlü kağıdın etkisi olabilir, farklı e, üretim şekli olabilir. Ama e, kağıt konusu hakikaten eğer e, hani defter halinde arzuluyorsanız e, bayağı zorlaşmaya başladı. Ama onun dışında işte e, sanatsal yazılar yazdığınız kağıtlar biraz daha avantajlı kalıyor. Çünkü niye? İşte tabakayı alıp kesip e, kullanabiliyorsunuz. Ama e, defter hali hakikaten e, bayağı yorucu olmaya başladı. Tabii hayat insanı farklı yerlere sürüklüyor. İşte e, özellikle son e, beş altı yıldır e, hayatımızda tesbih e, girdi. Bunu yapıyor olmanın da bir rahatlığı var. İlk başlama zamanlarında işte şimdi e, bir boncuk tanesi düşünün. Bir boncuk tanesi bir tane. Şimdi bunu bazen merak eden arkadaşlara ben söylüyorum işte hani ya nasıl yapıyorsun? Ya diyorum ki ben de öyleydim. Şimdi bir tane yapar, yapması çok kolay aslında. İşte belirli bir açıyla kesilmiş, belirli bir model veriliyor. Şimdi zor olan kısım ikinciyi birinciye benzetmek. Şimdi hadi onu yaptınız. Bu defa yapacağınız üçüncü birinci ve ikinciye benzeyecek. Tabii bunun stresi e, bu sayede devam etti. İşte bunu otuz üçe doksan dokuza e, benzetip aynı ölçüde, aynı e, modelde, aynı titizlikte gitmesi gerekiyor. E, tabii bunu yani e, sanatla iştigal ve eli çalıştırmış olmanın e, avantajı her zaman oldu. Yani enstrüman çalmak gibi veya farklı birkaç tane dil öğrenmek gibi. Bunun da bir e, avantajı oldu. Yani hatta bir dönem işte kendimiz de dolma kalem yapsak mı diye e, merak edip işte tornamıza gerekli aparatları bağlayıp birkaç tane e, eyedropper kalem yaptık. Ama tabii biz sadece kendimizi e, tatmin için yaptık. Ama niye? Çünkü Hani bu işi yapan zaten birkaç arkadaş vardı. Onlar daha ciddi ve daha profesyonel davranıyorlardı. Biz sadece o an keyfimizi al, sürdük, bıraktık. Dışarıdan ahkam kesmek daha kolay oldu. Çünkü kendi işimize yoğunlaşmamız gerekiyordu. Yani işte e, oturup bir tesbihi taslaklayıp kesip e, onu ipe dizili hale getirmem e, bir buçuk iki günümü alıyordu. E, haliyle o arkadaşlar da kalemi tasarlaması, yapması, bitirmesi belki bir daha fazla gününü alıyordu. Onlar orada çok güzeller, biz burada güzeliz. Haliyle e, birlikte çalışıyor e, olabilmek de çok keyifli oluyor. Hatta e, Stüdyo Ağaç Kakan'la öyle ortak bir çalışmamız olmuştu. Yani işte tek malzemeden iki eser çıkaralım deyip e, işte akrilik malzemeden bir tesbih yapmıştım. E, aynı malzemeden de Mehmet bir e, dolma kalem e, yapalım demişti. E, kısmi tasarımlarını yapmıştım. Bileziğini e, Rumi dönelim istemiştim. O şekilde e, kalem e, vücut buldu. Kalemle yazmak e, nasıl keyif veriyorsa o an o tesbihi yapmak da bana aynı keyfi veriyor. Her şey aslında birbiriyle bağlantılı. Yani nasıl kalem bir terapi yöntemi ise özellikle kullananlar için ve bunu bir tutkuyla yapanlar için tesbih de aslında öyle. Yani çıkarıp çekip yani bazı müşterilerim var. Hani çocukları gibi sadece belirli yerlerde çektikleri tesbihler var. İşte efendime söyleyeyim, işte kehribar bir tesbihi sadece evde oturarak kahve içerken çekiyor. Efendime söyleyeyim işte e, ağaç tesbihi sadece kış aylarında e, belirli zamanlarda çekiyor. İşte başka malzemeyi başka zamanda çekiyor. Yani e, nasıl işte düz yazı yazacaksam farklı bir uç tercih ediyorsam, işte e, sanatsal bir yazı yazacaksam farklı bir e, uç tercih ediyorsam, tesbihin de aslında öyle şeyleri var. Yani işte eliniz terliyorsa işte e, bazı işte ağaç tesbihleri asla çekmeyin diyorum ben. Niye? Çünkü o eldeki terleme ağacı öldürecek, ahşaba zarar verecek ve onu yakacak. O yani nasıl işte bazı zararlı şeyleri dolma kaleme yaklaştırmıyorsak, işte terimizi de tesbihe yaklaştırmıyoruz ki o, o da uzun ömürlü olsun, o da uzun ömürlü olsun.
Lal olan birinin dilini çözmek gibi. Yani e, kendi başına bir şey ifade etmeyecek belki bir çubuk parçası ama e, onu eline aldığınız zaman, ona mürekkep doldurduğunuzda o artık sizden bir parça gibi. Nasıl bizim damarlarımızda kanla bizi hayat veriyorsa Yaradan, e, biz de onun hayat damarlarına mürekkebi doldurduğumuz anda o da artık lal değil ve yazmaya başlayacak. Bunun dili sensin, onun dili benim. Ben söylüyorum, o yazıyor. Benim söyleyemediğimi de o yazıyor. Gözümle aldığım, damarlarımda biriktirdiğim her şeyi e, kalemin ucuna yansıtıp buradan buraya aktarıyorum. Ve bu aktarım e, burada kalıyor. Bunu başkası gelip okuyor. Evet, Hanifi böyleymiş diyor.